Selamlar dostlar. yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş Bursa Yarış Programı ile ilgili sizlere kısaca görüşlerimden bahsedeceğim. Yayını kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an saat on üç sıfır sekiz, altılı ganyan başlamasına kısa bir süre var. Dolayısıyla bu kısa süre içerisinde bu videoları yüklediğimi belirteyim. Tabii beğenmeyi de ihmal etmeyin. Birinci koşuda dört numara Call Me Free kum pistte farklı koşmasını beklediğim bir isimdir. Favorimdir. Daha sonra dokuz, üç, bir, on, yedi. İkinci koşuda üç numara Touch My Dream'in yeterli hazırlığıyla bugün de kazanacağına inanıyorum. Banko olarak öneriyorum. Üçüncü koşuda on numara Dılda son koşusunda yol bulamadığı için kaybetmişti. Bu kez iyi yer tutabilirse kazanabilir. Fakat yamak bir sınırındaki aprantiler at biniciye için tüm safkanlara şans verilmelidir. Özellikle iki numaralı Bedobe'ye dikkat. Dördüncü koşuya geldiğimizde on bir numara Şanlı Anka'nın son koşusundaki performansını ölçü almıyorum. Bugün müsait sikletiyle ve temponun da süratli başlamasına istifade ederek sürprizi gerçekleştirebilir. Favorimdir. Daha sonra on, bir, on üç, dokuz, iki, altı desem de tüm safkanlara şans vermenizi tavsiye ederim. Beşinci koşuda dokuz numara King of Muzur'un son dördüncülüğünü ölçü almıyorum. Bugün çok hafif sikletle ve mükemmel hazırlanmış bir şekilde bu yarışa katılacağı için dişine uygun rakiplerinin yanında fotoya önünde geçmeye çok çok yakın olduğuna inanıyorum. Altıncı koşuda da yedi numaralı Hızlı Eren çim pistte kolay kazanmıştı. Kum ve sentetik pistte tatminkar performans sergiledi. Bugün tekrar çim pistte çıkıyor. Eğer sprint mesafesi iyi ayarlanırsa, yani kalabalık grupta yol bulma sorunu yaşamazsa yedi numaralı Hızlı Eren'in de foto önünde geçeceğine inanıyorum. Bunlar benim ön planda tuttuğum isimlerdir. Detaylı yorumlarım, şablonlarım her zaman olduğu gibi Ganyan nokta com nokta tr'de. Keza ikinci Bursa Altılı Ganyan tahminlerim de Ganyan nokta com nokta tr'de ve İstanbul tahminlerimde. Kendinize iyi bakın. Cumartesi akşamı İstanbul tahminlerim ve İstanbul gezisiyle ilgili hazırlamış olduğum videoyu yayınlayacağım. Tekrar ediyorum. O yüzden kaçırmamanızı tavsiye ederim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve de yayını beğenip paylaşmayı hiçbir zaman ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. İyi şanslar diliyorum.